Merhaba arkadaşlar. Bir konu hakkında konuşacağım. Geçen bir arkadaşın 1 milyon takipçisi olan bir arkadaşın canlı yayına girdim tesadüf. Orada ona birkaç yorumlar gördüm. İşte şey diyorlardı. Sen burada diyor, o kadın diyor ki ben buradan gelen parayı diyor çocuklarıma harcıyorum. Şöyle böyle falan diyor. Oradan da yazıyorlardı. Git çalış. Buradan gelen paranın hayrı mı olur? Ondan sonra bir de genel olarak konuşuyorlar. Sosyal medyadan kullanılan para haram diye. Yani ben şimdi onun tam içeriğini onu Allah bilir yani bilmiyorum kime haram kime helal. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim yani hadi diyelim ki siz haklısınız bura haram. Sosyal medyanın parası haram. Arkadaşlar dışarı çok mu helal yani size soruyorum gerçekten de Allah için yani soruyorum. Dışarı çok mu helal? Şu söylediklerim helal mi? Çavuş mesela çavuş çalıştırıyor yanında işçiyi eşek gibi işçinin alın teri emeği fişleri yığıyor yığıyor sonracıma hop vermiyor. Dışarıda bu oluyor arkadaşlar. Bu helal mi? Bir. Ondan sonra iki, dul kadınsın diye mesela eşinden ayrısın diye çavuş karısı seni diyor yanında çalıştırmıyor yani. İstemiyor, kıskanıyor kim olursa olsun. İki, bu helal mi? Bu arkadaşın yaptığı para helal mi yani? Komşusu açken tok yatan bizden değil diyor Peygamber Efendimiz. Bunlar helal mi arkadaşlar? Ondan sonracıma doktora gidiyorsun, dişini takılacak yani dişin hasta seni baştan sağma geçiriyor. Devlete gidiyorsun diyelim ki özele gidecek imkanın yok. Kaç milyar para aldığı halde benim başıma geldi yani. Kendisi hekim arkadaşı söyledi zaten. Yani bu buraya iki tane işte ne bileyim ne işte atacakmış şöyle yapacakmış diye. Yani baştan sağma yapmış. Onun cezasını 15 bir aydır çekiyorum. Bu ben onu zaten Allah'a verdim. Neyse bu 3. Bunlar helal mi arkadaşlar bu olanlar? Daha yani aklıma gelmeyen kim bilir neler var yani. Size soruyorum yani. Bu dışarıdakilerden vallahi yani yerine şunlarından yaşadıklarından yani yaşattıklarından yemin ediyorum benimki daha helal vallaha. En azından kimsenin ahını almıyorum. Kimsenin parasını yemiyorum. Kimsenin bedduasını almıyorum. Kimse açken tok yatmıyorum. Ki elimde olursa mesela ben diğer fenomenler gibi olsam, zengin olsam ben yardım da ederim ki onlar ediyordur belki, ne biliyorsunuz siz? Ki benim tanıdığım fenomenler var. Onların inanın yani yediği para sizden daha helal. Yardım ediyorlar yani gördüm. Aç susuz doyuruyorlar. Evinde bakıyordu kıza bir tane fenomen görüyorum yani ismini vermiyorum. İnanın yani buradakiler sizden daha helal şu saydıklarımın yanında yani. O yüzden gerçekten de boş yapmayın. Herkes kendi hayatına baksın yani. Bu kadar.